Bu işlə əlaqədar Azərbaycandan Polad Həşimovun anası Səmayə xanım Türkiyə gəlmişdir. Səmayə xanımı mən kürsüyə dəvət edirəm və əminəm ki, Səmayə xanımla bərabər biz bu gəmini yola salacağıq.
Azərbaycanda olan şəhidlərim, mən elə təsəvvür eləyirəm ki, hamısının anası özüməm. Şəhidlərimizə Allah rəhmət eləsin, yerləri cənnət olsun. Onsuz da onların yerləri cənnətdir. Sağ olsun Türk xalqımız, Türk qardaşlarımız bizim şəhidlərimizə, Polad Həşimova verdikləri dəyərə görə biz hamımız Türkük, hamımız Azərbaycanlıyıq. Və Mübariz balamız, mən deyirəm, Allah qaldıranı heç kəs yendirə bilməz. Allah yendirəni heç kəs qaldıra bilməz. Allah Teala hər tərəfə, hər kəsin ürəyinə baxır, onu qaldırır. Mübariz balamızı da Allah qaldırır, Allah qaldıracaq. Allah qorusun, xalq qorusun, Türk xalqın, Azərbaycan xalqın Allah qorusun. Onları Allah Teala öz qanadında saxlasın. Çox sağ olsun. Bugün Türkiyədə Polad Həşimovun adına gəmi buraxılır. Sağ olsunlar. Bu gəmi xeyirli olsun, uğurlu olsun. Türk xalqına, Azərbaycan xalqına uğurlar gətirsin, xeyirlər gətirsin. Çox sağ olsunlar burada iştirak eləyənlər, bu gəmidə əziyyəti olanlar, hamısına Allahdan Can sağlığı, uzun ömür arzulayıram. Çox sağ olsunlar. Mən xalqıma, mən xalqım deyəndə hər ikisi mənim öz xalqımdır. Mən hamısına, Türk xalqıma, Azərbaycan xalqıma çox sağ olsunlar deyirəm. Allahdan onlara can sağlığı arzu eləyirəm. Bu gəmi də uğurlu olsun, xeyirli olsun. Mübariz kimi qardaşlarımız çoxdur. Bizim belə qardaşlarımızı Allah qorusun, Allah saxlasın. Və onlara mən can sağlığı hamısına arzu eləyirəm. Arzu eləyirəm ki, onların belə uğurları çox olsun.
Palmali Holding şirkətini burada təmsil eləyən Ülviyə xanım Qasımovun yanımıza dəvət eləyək, kürsüyə dəvət eləyək və o Palmali Holding şirkətinin, holdingin adından öz sözlərini, medalyonunu Polad Həşimovun sahibinə versin. Buyurun Ülviyə xanım.
Bugün burada bizimle olduğunuz için çok mutluyuz. Bizim için çok değerli olan General Polad Hashimov gemisinin altın madalyonunu size sunmak istiyorum. Madalyonun bir tarafında Palmali, öbür tarafında General Polad Hashimov'un adı yazılıdır. Size bir hatıra olarak sunuyorum. Ve General Polad Hashimov'un gemimizin annesi olarak sizden hayır dualarınızı istiyorum.
Çox sağ olun. Allah sizə uzun ömürlü, xeyirli, can sağlığı versin Allah sizə. Çox sağ olun, çox sağ olun. Allah razı olsun.
Spring Marine Denizçilik Şirkətinin Yönetim Kurul Başqanı Səbahettin bəyi kürsüyə dəvət edirəm. Buyurun Sebahettin bəy, alqışlar.
Hiç kimse karşılaştığınız fırtınalarla ilgilenmez. Herkes geminin sağ salim limana ulaşıp ulaşmadığına bakar ve onu sorgular. İşte bizim şiarımız hep bu olmuştur ve olacaktır. Palmali grubun fırtınalı günleri geride kalmış ve Spring Marine Denizcilik ile yapmış olduğu ortak çalışma neticesinde sakin denizlere ulaşmayı Rabbim bizlere nasip etmiştir. Hepinizin de çok iyi bildiği üzere Rusya-Ukrayna savaşının başlaması ile birlikte sıvı yağ sektöründe baş gösteren tedarik sıkıntısı cesur Azerbaycan denizcilerinden oluşan mürettebatın her türlü takdirin ötesinde üstün fedakarlıklarıyla başta Lerik olmak üzere filomuz bünyesindeki tankerlerimizde çözülmüştür. Polad Hashimov sıvı ayçiçek yağı taşıması için tasarlanmış 7103 deadweight tonluk kapasitede ve sektörde rakipsiz bir gemidir. Dünya ayçiçek yağı ihracatı son 5 yılın ortalamasına göre yaklaşık 8,8 milyon tondur.
İhracatın yaklaşık yarısı Ukrayna tarafından yapılmaktadır. En önemli ithalatçı ülkeler ise Avrupa Birliği, Hindistan, Mısır ve Türkiye'dir. Türkiye'nin yıllık üretimi 1 milyon ton olmasına rağmen ithalatı 800 bin ton civarındadır. Avrupa Birliği ülkeleri ise 2 milyon tonluk ayçiçek yağı ithalatı yapmaktadırlar. Değerli çalışma arkadaşlarımızın titiz çalışmaları sonucunda gerekli dönüşümleri yapılan Polad Hashimov gemimizin sektördeki ihtiyacı en etkili şekilde karşılayacağından şüphe duymuyoruz. Palmali Grup gemilerinin yeniden hizmete alınması sürecinde gerek Palmali Grup personeli, gerekse Spring Marine personelinin gösterdikleri yoğun ve koordineli çalışmalar her türlü takdirin ötesindedir. Saygıdeğer konuklar, rıhtımda gördüğünüz bu görkemli tankerimizin adını aldığı şehit General Polad Hashimov'un özgeçmişi gibi şan ve şerefle dolu başarılı seyirler gerçekleştirmesi ve iki devlet bir milletimize faydalı işler yapması dileklerimle hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Başta şehidimizin kıymetli ailesi olmak üzere siz değerli konuklarımıza mutlu günümüzün bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum, minnettarım.
Azerbaycan'ın Karabağ'da verdiği onurlu ve cesur mücadelede, bu zaferde hayatını kaybeden tüm şehitlerin bir kez daha ruhu şad olsun diyorum. Allah tüm ailelerine sabır versin, Allah rahmet eylesin. Palmali Şirketler Grubu olarak Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mübariz Gurbanoğlu'nun özellikle bizzat aldığı karar doğrultusunda Azerbaycan'da şehit olan kardeşlerimizin isimleri bundan sonra Palmali Şirketler Grubu'nun gemilerine verilecektir. Ve bu vesileyle dünya denizlerinde isimlerinin yaşamasını, bir nebze olsun ailelerin yüreğine su serpilmesini sağlamak niyetindeyiz.
Yavaş gidiyormuş ya. Ben de öyle yani. Tamam, basmaya devam ediyoruz.